Hiç utanmaları yok. Yüzlerini de gizlemeden ürünlerimizi alıp gidiyorlar. üç dört tane şahıs, ikisi motorlu, biri sepetli motorda. İçeri girdim, beş dakika içinde şişme yelek ve sivitimizi çaldılar dükkanın önünden. Hiç fark etmedim onu yani. Hiç kimse yoktu ben dikilirken. Şişme yelek. Ya bunlar toplam beş dakika içinde çalmış yani. Şişme yelekli sivit, kapşonlu bir sivit. Ya ben içeri girdim, bir amca geldi. Kızım götürüyorlar dedi. Ben çıktım. Bu tarafa doğru gittiler yani, biz şeye binip de, motosiklete binip de. İkisinin fiyatı beş yüz T L civarında bir zararımız var yani. Dükkanımızı bu kamera kaydından hırsızlık olayını anladık. Ha, kayıt ediyor zaten.